Merhaba sevgili kovalar. Aile büyükleriyle bazı konularda fikir ayrılığına düşebilirsiniz. Bunlar üzerinde fazla durmayın ve onların söylediklerini kabul etmiş görünün. Kendi istekleri doğrultusunda hareket edin ve ötesine karışmayın. Bugün 30 Mayıs 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Güne Terazi burcunda ve boşlukta başlayan ay 12.34'te Akrep burcuna geçecek. Günün ikinci yarısında duygularımız daha derin ve yoğun olabilir. Olayları fazla sorgulayabilir, gizli olan konuları araştırabiliriz. Merak ve kuşkular huzursuzluk verebilir. İkizler burcunda ilerleyen Güneş, retro Merkür'le birleşecek ve Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Zihnimiz içe dönebilir ve geçmiş konularla meşgul olabiliriz. Herhangi bir konuya odaklanmak zorlaşabilir. Dikkat dağınıklığı, unutkanlık günlük işlerimizde karmaşa yaratabilir. İletişim ve ulaşımda engel ve karışıklıklarla karşılaşmamız mümkün. İlişkilerimizde yalan, hile ve aldatılmaya karşı temkinli olmalıyız. Harekete geçmeden önce duyduğumuz haberlerin ve bize söylenenlerin doğru olduğundan emin olmalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz